Nesi var acaba? Ne oldu ki birden? Ya sabah o kadar keyifliydi.
Ha Zehra, siz kahvaltıya gitmediniz mi? Ee, Cevriye Hanım'dan duydum gideceğinizi.
Ha. Hayır, gitmedik.
Niye? Bir sorun mu var?
İşi varmış. Yani biraz morali bozuk herhalde. Vazgeçti çıkmaktan.
Hmm. Ben onun moralini nasıl düzelteceğimizi çok iyi biliyorum. Video izleteceğiz. Bak şimdi, sen git onu çağır. Ben de salonu hazırlatayım, tamam?
Mert, emin misin?
Hadi Zehra, biraz cesaret.
Tamam, gidiyorum.
İşim olduğunu söylemiştim.
Biliyorum ama sadece bir dakika ara versen.
Neden?
Senin için Mert'le birlikte bir şey hazırlamıştık.
İşim var şimdi. Gelemem.
Ama içeride seni bekliyor.
Gelemeyeceğimi söyledim.
Ya çok ayıp olur. Yani o kadar uğraştık.
Olmaz. Ayıp olmaz. Mert aramızda hiçbir şey olmadığını biliyor.
Bir de o kadar şey söyledim videoda.
Nereye gitti ki? Efendim?
Ömer Kervancıoğlu, çok yakında sevdiğin biriyle vedalaşmak zorunda kalacaksın. Göz göre göre kaybedeceksin en değerli varlığını.
Kimsin sen? Alo! Kimsin sen? Hilmi Yılmaz.
Tamam Hilmi Bey, mesajı aldı.
Biz mesajlarımızı dolaylı olarak değil Reşat, direkt veririz. Kim olduğunu da öğrensin. Öğrensin de en sevdiğini göz göre göre kaybetmenin ne demek olduğunu anlasın. Kanırta kanırta.
Gönderiyorum.
Öyle bir yıkılacaksın ki Ömer Kervancıoğlu. Bir daha kendine gelemeyeceksin.
Eğer aileme bir şey olursa... Zehra?